Orada acaba bize de böyle gönül veren insanlar falan olur mu diye şey yapıyorsun. Adam bir çekiyor. Oo pembe taytlı göt kalp. Oo siyah taytlı göt tayt falan derken bir kaydırıyor Rise Hawk. Ben çıkıyorum. E, kim kim bu? Siktir et bu pezevengi falan. E hani oğlum bize kalp? He? Ya ben götleri beğeniyorum. E tamam biz de göt herifin biriyiz zaten. At oğlum bir kalp. <laughs> Tamam kestik.
Abi kestik de açlıktan öldük burada, kurban olayım ya.
Ne aç oturuyorsun? Sabah gelirken susamlı simit aldım size.
Susamlı simit mi? Susamlı simit ne? Martı mıyım lan ben?
Gel.
Tamam abi Allah.
O zaman. Rise Hawk kanalına hoş geldin moruk. Evet arkadaşlar, bugün bazı yorumlara cevap vereceğim ve yorumlarına yorum yapacağım aslında bir şekilde. Çünkü birçok insan e, böyle e, tuhaf tepkiler gösteriyor bana. Genellikle böyle bayanlardan falan görüyorum da tepkiyi. Böyle erkekler de e, bazen aynı tepkiyi veren çıkıyor yani içlerinde. Bir tane kardeşimiz falan şöyle söylemişti. Birçok böyle videolarda argo kelimeler falan kullanıyorum diye siz de amma göt meraklısı çıktınız. Göt aşağı göt yukarı bilmem ne falan filan diye sürekli işte siz de Yüksel Bey amma göt meraklısı çıktınız falan diyen bir bayan arkadaşımız vardı mesela. Onu geçtim, daha sonra bir kardeşimiz Instagram'dan şey yazmış. Benim böyle bikiniyle böyle video çekmiş bir tane bayanı beğenmişim. Abi bunları mı izliyorsun, yazıklar olsun sana falan demiş. Lan ne yapacaktım oğlum, gidip de böyle kaslı erkekleri mi izleyecektim? He? O zaman demeyeceksin mi abi sen gay misin, ne işin var bunlarla diye. Benim bir bayanı izlememden daha doğal ne olabilir ya? Hep böyle insanlar kendi kendilerine böyle tuhaf fikirlere giriyorlar. Öbür bayanın falan onu bana söylemesi bile tuhaf gelmişti bana. Siz de amma göt meraklısı çıktınız. Yani şimdi bir erkek merak eder yani. Kaldı ki günümüzde bayanlar bile sosyal deney videolarında falan görürsünüz. Bayanlara da soruyorlar. Erkeğin en çok neresine bakarsın?
Poposuna. Poposuna.
Çok garip ama poposu.
Poposuna.
<laughs> Yani götüne baktığımız oluyor falan diyen bayanlar çıkıyor böyle yani. Kaldı ki şimdi erkeğe de siz de amma göt meraklısı çıktınız falan.
Söyletme. <laughs> Açık konuşuyorum. Önemli olan nefes alması.
Ne söyletmeye çalışıyorsunuz?
Ne oldu? Tırstın mı? O zaman tamam, ben mer- götün meraklısıysam eğer, o zaman beni gördüğün zaman kolla götünü yani, ne yapayım Allah Allah. <laughs> Kaldı ki yani bu göt lan sökülüp takılan bir şey değil ki bir yerde bırakıp da öyle gezesin. Sen nereye gidersen göt de oraya gider değil mi? Baş nereye, kıç oraya diye bir söz var şimdi yani. Çocukların ahlakını bozuyorsunuz falan diyor. Okullarda bile vücudumuzu tanıyalım diye ders var la.
Eğer yani çocukların ahlakını bozuyor. Yani çocuklar bunu izleyerek bir yerden öğrenmese nasıl öğrenecek? Vücudumuzu tanıyalım mı? Gidip çocuklar böyle elbisemizi açıp al tanı vücudumuzu falan mı diyeceğiz? Bir şekilde çocuklar bunları öğrenmeli yani. Ondan sonra hiçbir şey görmemiş, böyle mağarada yaşamış gibi geliyor. Evlendiriyorsun çocuğu. Ondan sonra böyle evlendiğinde eşini gördüğünde böyle kadını gören bunun takımları eksik diye psikolojisi bozuluyor. Kadın onu görünce lan bu ne falan, tış tış, geri dur falan. Psikolojisi bozuluyor. Ondan sonra gidiyorlar doktorda psikolojik yardım alıyorum. Niye? İlk defa görünce psikolojim bozuldu falan. Bozulur tabii. Bırak biraz çocuğu kendi haline ya. Bırak biraz çocuk şey yapsın internetten, oradan buradan, benden, senden, ondan bir şeyler öğrenecek ki. Kaldı ki göt zaten böyle kabak gibi ortada yürürken görünen bir şey yani. <laughs> Çocuğa şimdi bu ne anlatacaksın ki? Göt lan mı işte? <laughs> Göte geldik, hadi bakalım. Hadi bakalım. Öbür küçük çocuk da abi işte böyle şeyleri izliyorsun, sana hiç yakıştıramadım falan bilmem ne. Lan ben şimdi bekar bir adamım. İzleyeceğim tabii oğlum. Bekarım lan ben. Evli olanların da çoğu izliyor zaten. O izlemiyoruz, biz hiç öyle şeylere bakmıyoruz falan diyenlere bakma. Cep telefonu olan herkes bakar. Öyle kıyıda köşede bakar. Bir değişiklik olsun hele bir şuna bakayım falan gibi. Ha, ne güzel götmüş kalp. O bu da küçük götmüş kalp falan derken o bu göt bu Şaziment bu bizim kız. Neredesin sen? Kim bu Merve'ler? Arıyorum Merve'lerdeyim, arıyorum Merve'lerdeyim. Çabuk eve gel. Geliyor mu gelmiyor? Eve gel. Ki kaldı ki YouTube'da fitness videolar var. Böyle fitness kızlar var. Fitness yapıyorlar falan böyle. Bir görün böyle abo yanıyor ortalık. Hep böyle kalçasını böyle ekrana dönüp böyle erotik fitness hareketleri falan yapıyorlar ki böyle gel gel yapıyor, anladın mı? Kadın böyle götü sallaya sallaya bir video çekiyor, bir yapıştırmış beş milyon izlemiş. Sen de bana diyorsun ki siz de amma göt meraklısı çıktınız lan. O beş milyon tıklamanın hepsi ben değilim ki. Orada beş milyon tane göt meraklısı var. Hepsi tıklamış, izlemiş. Senin kaç tane videon var beş milyon izlenen? Ama o kadın izleniyor. Demek ki bunun bir piyasası var, meraklısı var, anladın mı? <laughs> Öbür genç kardeşim de abi sana hiç yakıştıramadım. Niye? Sen kendine yakıştırıyorsun da bana niye yakıştıramıyorsun? He? Dünyadaki bütün güzellikler senin için mi yaratılmış? Pezevenk. Siktir git. Abi sana hiç yakıştıramadım. Ben de sana yakıştıramıyorum. Gidip rahip gibi manastıra mı kapatalım oğlum kendimizi? Ne yapalım? He? Dünyanın güzeli. Allah'ın bir vergisi lan. Allah'ın lütfu ya kadın. Bakılmaz mı? Erkek de kadın için öyledir yani. Anladın mı? Çift olarak yaratmış. Tek tip yaratsaydı ya. O zaman hayatın bir heyecanı kalmazdı. Değil mi?
Hayatta insanın en fazla heyecan alacağı insan karşı cinsidir. Hem kadın için hem erkek için bu aynı şeydir ama çıkıp bir şeyler izlediğin zaman terbiyesiz misin, sapık mısın, bilmem ne misin? Benden uzak dur o zaman, anladın mı? Benden uzak duracaksın. <laughs> Hani çocuklara kötü örnek oluyorsun. Tamam o zaman, yani çocuğa bir iyi örnek gösterirken şimdi birini iyi olarak örnek gösterdiğin zaman karşılığında bir de kötü örnek göstermen gerekir değil mi? Çocuğun beyni onu dengelesin. Beni de kötü örnek olarak gösterebilirsin mesela. <laughs> Ya benden kötü örnek çıkmaz da. E sen gene de öyle bil. Hani kendini böyle götü yokmuş gibi davranmaya devam ediyorsun ama yürürken her zaman arkandan geliyor o göt. Ve de yürüdüğün sokaklarda herkes görüyor yani. Anladın mı? Ya bir tencere tutacaksın arkana böyle öyle gezeceksin. Yokmuş numarası yapacaksın. Yoksa arkandan emin ol yani giderken vay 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 diye böyle bakanlar olacak yani. Olur. Yapacak bir şey yok. Doğanın kanunu bu. <laughs> Geldiğin için, izlediğin için teşekkür ediyorum kardeşim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak.
Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket. Felaket. Siktir lan! Sustum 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 bir yere kadar. Oğlum sen manyak mısın?